Başladı mı? Taş düz takla, düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, bugün spor videosu çekeceğiz. Neyle başlasak?
Burası tam olarak neresi Alperen?
İşte spor salonu.
Apartmanın spor salonu sanırım. Gösterelim.
Bu da benim koşu bandım.
Evet. <laughs>
Oldu. Hı. Şimdi koşuyla başlayalım.
Bu koşu bandı mı?
Hı hı.
Hmm.
Baba, dış ses açar mısın? Dış ses.
Açıyorum.
Aç. Açtın mı? Gittikçe hızlanacak. Dur birazcık hızlandırayım.
Ben hızlandırayım.
Yeter.
Gayet iyi gidiyorsun.
Biraz daha hızlı. Çok
Bence bu yeterli.
çok hızlı oldu. Değil mi?
Evet.
Stop durdurdum ama baba.
Evet.
Tamam. Tamam, durdu. Şimdi işte.
Bunlar ağırlıklarımız. Ama böyle kaldırılmıyor tabii.
Arkadaşlar bu çok ağır.
Çünkü yanlış kaldırıyor Alperen.
Efendim?
Çünkü bu böyle kaldırılmıyor. Şimdi ne yapacaksın bize? İstiyorsan biraz şınav çek.
Bakıyorum. Ne şınavı?
Petin üzerinde. Şurada.
Bisikletle yapabilirim.
Şınav çek ilk önce.
Tamam.
Takipçilerin nasıl şınav çektiğini bir görsün.
Kolumda sakat ya. Yapamıyorum biraz.
10 tane mi çekeceksin?
Ne?
Kaç tane oldu? Say da sayarak çek.
1, 2, 3, 4, 4, 5.
Çabuk pes ettin.
Bu benim ayağıma sığmaz.
Bence bunu da yap.
Ne?
Bunu da yap.
Tamam.
Ve buna ay, elim yetmiyor. Elim yetmiyor. Elim yetmiyor.
Evet, buna da yapamazsın. Üzgünüm. Ancak şunu da ayakta yapabilirsin ama.
Nerede?
Yavaş. Çık.
Bu ne? Bu ne baba?
Evet. Tut buradan da.
Ay.
Tuttun mu?
Tuttum.
Bravo.
Çok ağır.
Evet.
Yapmadığımız iki şey var arkadaşlar. Aa, ip atlayan bir de. Bunlar 3 oldu.
Çok başarısız bir atlayıştı. Yine başarısız.
Arkadaşlar niye olmuyor? Niye olmuyor?
Evet.
<laughs>
İp atlamadan çok yılanla mücadele ediyormuş gibi.
İp atlama. İp atlama sonraki. Şimdi
Pilates toplarımız. Evet, şimdi mekik çekme zamanı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İyi duruyorsun.
<laughs> bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.